Taraftar Sözlük nokta com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız başlıyor.
Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. yirmi iki Ekim Pazar günü bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Tabii Avrupa maçları olduğu için birçok maç cumartesi ama pazar günü de arada güzel maçlar var. Tam sekiz maç sizler için değerlendirmeye çalışacağım. Genelde ideallere gittim. Bazılarında yüksek oranlı tavsiyelerim de var. Kafanıza yatıyorsa aynı fikirde olduklarınızdan değerlendirebilirsiniz. Hedefimiz yine sekizde sekiz ya da en kötü sekizde yedi yapabilmek sevgili dostlar. Bu maçlar kazandırabilir dedik. Bakalım öyle mi olacak? Direkt başlayalım. Bizim ligimizden başladım sevgili dostlar. İlk maçımız Sivasspor Kasımpaşa mücadelesi. Tabii iki tane e, oyunun içine girebilen, rakibi oynatan veya hücuma çıktığı zaman e, ileride bitiricilikte sorun yaşamayan, genel anlamda, yani her zaman değil genel anlamda en azından rakip kaleye inebilen iki takım olduğunu söyleyelim. Sivasspor kendi evinde yenmek için oynayacak. İki takım da oyuna girecek. Kasımpaşa'nın da nasıl oynadığını biliyoruz ve burada sürpriz yapma ihtimali bile var. Zaten ligimizde genelde on üç otuz maçlarında bu tür maçlarda sürprizler çıkabiliyor. Sivasspor'un hücum anlamında iyi olduğunu, uzaktan şutlarla falan goller bulduğunu görsek de defans anlamında, bireysel anlamda yine e, sıkıntılar yaşayabiliyor. Özellikle kaleci Ali Şaşal'ın hatalarıyla ve defansif hatalarla gol de yiyebileceğini öngörebiliyoruz. Sadece Harisis e, orta sahada kart cezalısı Sivasspor tarafında önemli bir isim orta sahada. Mamadou Fall şüpheli görünüyor Kasımpaşa tarafında ama şüpheli görünenler genelde oynuyor. Yani tipik bir karşılıklı gol var maçı olarak görüyorum. Gündüz kuşağının elimize çayımızı alarak izleyebileceğimiz zevkli maçlarından biri olacaktır inşallah diyelim. İdealde karşılıklı gol var bir kırk sekiz orandan değerlendirilebilir ve bu maçta sevgili dostlar sürpriz bile çıkabilir. Maçın bir birde kalmayacağını ve üstte de gidebileceğini düşündüğüm için biraz daha risk alarak iki buçuk üst ve karşılıklı gol varı bir yetmiş yedi orandan da değerlendirebiliriz. Hatta burada bir sürpriz denemesi yapıp fantezi kuponlarımızda ya da sistem kuponlarımızda Sivasspor'un yüklenmesi kaynaklı Kasımpaşa'nın bulacağı gollerle galip bile gelebileceğini e, öngörebiliriz ama bu olmayabilir tabii. Sivasspor kendi evinde favori yenerse şaşırır mıyız? iki bir üç bir şaşırmayız ama ben bu galibiyetin dediğim gibi Kasımpaşa'nın atacağı gollerle, ikinci yarıda atacağı gollerle Sivasspor'un üstüne çok baskı yapmasından dolayı galibiyet çıkarabileceğini düşünüyorum. Fantezi kuponumuzda, sistem kuponumuzda iki ve iki buçuk üst dört elli oranıyla değerlendirilebilir. Bu da uçuk bir tavsiyemiz olsun ama maçın ideali ana kuponlarda yine bir kırk sekizden karşılıklı gol var değerlendirmesi yapılabilir. Hatta gündüz kuşağındaki ikinci başlayacak maç on altıda İstanbulspor Ankaragücü mücadelesi. Bununla birleştirip yine iki yirmi beş oranlı falan bir kupon oluşturulabilir. Biliyorsunuz İstanbulspor ligimizin henüz galibiyet alamayan üç takımların üç takımından biri ve teknik direktörü de göndermişti. Fatih Tekke ile yolları ayırmıştı daha doğrusu, daha doğru bir tabir ve Hakan Yakın'la anlaşmıştı. Spor Toto videomuzda da anlatmıştım. O da çiçeği burnunda teknik direktör çok da e, şey genç bir teknik direktör, çok da bir e, şeyi yok, geçmişi yok biliyorsunuz ama yine dört üç üç ofansif olarak dizilişi seviyor. İlk galibiyeti e, kullanıyor daha doğrusu. İlk galibiyetini aldırmak isteyecektir takıma karşı ama Ankaragücü bu ligin iyi top oynayan, hani Fenerbahçe Galatasaray'dan sonra baktığımız zaman değil mi? Ankaragücü var, Kayserispor var. Böyle iyi futbol oynayan, göze hoş gelen e, bir futbol oynayan bir takım. E, bu anlamda İstanbulspor'u yenmek için oynayacaktır diye düşünüyorum. Hakan Yakın'ın ve e, teknik ekibin de Ankaragücü'nü incelediklerini ben tahmin edebiliyorum, e, düşünüyorum. Yani deplasmanda üstümüze geldikleri zaman ona göre elindeki oyuncu kadrosuyla neler yapabileceğini biliyordur ve her ne kadar Ankaragücü'nün golünden emin de olsak, yenebileceğini de düşünsek, oranlar ve e, favori olarak da Ankaragücü görünse İstanbulspor'un en azından burada gol bulacağını düşün, düşünüyorum. Eskisi gibi çok böyle kapanarak rakibi kendi sahasında kabul ederek oynayacağı değil, direkt yenebileceği bir rakip olarak görecektir. İki takım da oyuna girecektir. O yüzden karşılıklı gol var bir kırk yediden ideal olacaktır ve yenmek için oynayacak bir Ankaragücü olacak ve İstanbulspor da ilk galibiyetini alıp çıkışa geçmek isteyecek. Milli ara dönüşü belki bir İstanbulspor e, sürprizi çıkarsa da şaşırmamak lazım ama tarafa gitmiyorum. Dediğim gibi iki takımın gollerinden sonra goller de bir taraftan yine gelmeye devam edecektir. iki buçuk üst ve karşılıklı gol var. Aynı Sivas Kasımpaşa maçı gibi bir yetmiş beşe bir yetmiş beş orandan değerlendirilebilir. Dediğim gibi milli ara sonrası sürprizler çıkabilir. Ben de bu sürprizleri goller yönünden değerlendirmeye çalıştım. Kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Sizler de video bittikten sonra yorumlara katıldığınız ya da katılmadığınız tercihleri ya da iki maçlık, üç maçlık kupon tavsiyelerinizi yazarsanız sevinirim. Siz de benimle paylaşmış olursunuz tavsiyelerinizi. Ben de sizin kuponlarınızdan hoşuma gidenleri yapıyorum. Çünkü elli, yüz, iki yüz bir şeyler atıyorum. Sevgili dostlar, İsveterik hoş geldin kardeşim. Eyvallah, o da fikrini yazıyor. iki üç gol diyor. Koita sakat Sivasspor'da diyor. Ben öyle bir şey göremedim. Ee, sevgili dostum tekrar bakayım senin için. Ee, şüpheli görünüyor. Şüpheli. O yüzden onları sakattan saymıyorum. Ben kaç defa böyle şüpheliyi sakat dedim burada da hep sahada gördük yani. Şüpheli görünenler bir şekilde iğneyle miğneyle oynuyorlar ya da ikinci yarı for, takıma giriyorlar. Oynuyorlar yani. O yüzden ee, ben bekleyerek oynayacağını ve rakibi tanıyacağını düşünmüyorum. Rakibi günlerdir çalışıyordur, tanımıştır, yenmek için oynayacağını düşünüyorum. Burada sana katılmıyorum ama iki üç gol tabii ki olabilir. Ama bekleyeceğini düşünmüyorum. Kayseri Rize, Rize tahmini. O tehlikeli maç. O da bir karşılıklı gol var maçı gibi görünüyor ama tarafta tehlikeli maç sevgili Özer kardeşim. Ee, evet, yorumlara siz de beklediğiniz maçları yazabilirsiniz. Ayrıca dediğim gibi bu videoları izlemeye fırsatınız yoksa, maçları takip etmeye fırsatınız yoksa kupon tavsiyelerimizden faydalanmak adına sizlere e, biliyorsunuz bütün yayıncı dostlarımızın katıl grubu var. Bizde de var katıl ama Orayı önermiyorum çünkü orada sadece benim kuponlarımı görüyorsun ama uygulamaya geldiğin zaman tek ödemeyle üç editörün kuponlarını görüyorsun. Hem Derman'ın hem Serdar'ın kuponlarını görebiliyorsunuz. O yüzden İddaabilir mobil uygulamamızı Google Play ve Apple Store'dan iki D ve iki A ile İddaabilir yazarak e, karşınıza çıkıyor zaten. İndirip satın alıp üç kuponun, üç e, editörün kuponlarını kafanıza yatanlardan, maçlardan değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Yıllardır hizmet veriyoruz ve yılda on iki ayın sekiz ayı ya da dokuz ayı kârda geçirip üç dört ay zarar ediyoruz. O yüzden aylık almayın. O ay belki kötü geçebilir. Siz gelmeden önce bir iki ay kötü, iyi geçmiştir. O ay kötü geçer. Sonraki ay tekrar çıkışa geçeriz. Sen bir aylık gelirsin. Bu ne biçim uygulama der, çeker gidersin. O yüzden zaten bir aylık alınca her şeyde olduğu gibi e, zeytinyağı bile alsan ikilik alırsan ayrı, beşlik alırsan ayrı değil mi? Burada da üç aylık ya da altı aylık satın alırsanız günlüğü e, sudan ucuza denk geliyor. Hatta ciklet parasına denk geliyor. Hesaplarsanız görürsünüz. altı aylık bir yıllık alırsanız sakız parasına denk geliyor. Tek ödemeyle üç editörü görebiliyorsunuz. Mutlaka zamanı olmayanlar, maçları izleyemeyenler ve kupon şansımıza ortak olmak isteyenler İddaabilir mobil uygulamamızı ısrarla öneriyorum sevgili dostlar. Ama kazandırma garantisi yok tabii. üç gün iyi gider, iki gün kötü gider, dört gün iyi gider, iki gün yine kötü gider. Önemli olan ay sonunda yirmi yirmi bir gün, yirmi iki gün kazandıysak tabii ki arada beş altı gün, yedi gün kötü geçecektir sevgili dostlar. Ha, da, bunun dışında uygulama değil de ben daha fazla bir şeyler görmek istiyorum, boş ver uygulamayı diyorsanız benimle birebir muhatap olabileceğiniz, ekstra kuponlarımızı görebileceğiniz ve canlı tavsiyelerimizin de olduğu bambaşka bir şey bu. Uygulamayla alakası yok. Çünkü uygulamayı aldım abi, WhatsApp grubuna beni al diye mail atıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Uygulama ayrı. Daha fazla kasanız varsa, daha fazla maç, kupon ve canlı tavsiyesi istiyorsanız ekranda gördüğünüz yine iki D ve iki A ile iddaabilirim et gmail nokta com'a e, mail atıp e, WhatsApp şartlarımızı öğrenip kafanıza yatıyorsa orada da gelip bir iki ay gelip takılmanızı öneririm. Orada da Deniz kardeşimle beraber yine canlı tavsiyelerde de bulunuyoruz. Ekstra kuponlar da veriyoruz. Orada da gayet güzel gidiyoruz şu anda sevgili dostlar. Ara sıra kötü günlerimiz var tabii ki. Burada kazanmayı, kazandırmayı garanti edemiyoruz hiçbir şekilde. Bu hatırlatmalarımızı yaptıktan sonra üçüncü maçımıza geçelim. Köln Mönchengladbach mücadelesi. Mönchengladbach'ı genelde deplasmanlarda alıyoruz, öneriyoruz biliyorsunuz. Bochum maçında olsun. Ee, onun dışında Mainz maçında olsun bizlere gollü maçlar izlettiler. Sadece Leipzig maçında yatırdılar bizi ama orada da gol atamadılar. bir sıfır bitmişti. Köln de çıkış arayan takımlardan biri ve milli ara dönüşünde bu çıkışı yapabilecek takımlardan biri. Çünkü böyle giderse zaten küme düşecekler. Bir puanları var. O yüzden Gladbach'a karşı, en azından defansı kötü Gladbach'a karşı, onlar da üstüne gelen rakibe karşı tehlike yaratabiliyorlar. O yüzden e, bir de Gladbach'ta bazı eksikler görünüyor. E, defans ve orta sahada bir iki tane eksiği var. Çok fazla değil ama hani gollü bir maç bekliyorum ben. Köln'ün de çıkış maçı olduğu için ama cezayı da kesebilir Gladbach. O yüzden iki takımın golleriyle yüksek oran alabilmek için iki buçuk üst öneriyorum. bir kırk altı oranı var sevgili dostlar ama dediğim gibi Köln'ün fazla yüklenmesi kaynaklı Gladbach'ta da bu boşlukları değerlendirebildiğini daha önce görmüştük. O yüzden biraz daha riskli orandan e, Gladbach'ın kendisine iki gol, dep gol bir buçuk üstü de iki orandan önerebilirim. Dediğim gibi Köln yenmek için oynayacak, çok fazla öne çıkacak, gol de atacak ama Gladbach da atacak. Bir birden sonra maç iki bir, üç bir ya da iki bir, iki iki gibi bol gollü olabilir diye düşünüyorum. iki buçuk üst idealde bir kırk altıdan alınabilir. Riskli veya yüksek oranlı tercihimizde dep gol bir buçuk üst iki oranıyla değerlendirilebilir sevgili dostlar. Dördüncü maç olarak sizlere şu maçı önerebilirim. Monaco Metz maçı tabii ki basit bir maç. Monaco'nun ilk yarıdan böyle deliler gibi saldıracağı, e, Metz gibi rakibe karşı bol gollü bir galibiyet alacağı maç olabilir. Burada oran alabilmek için ne yapabiliriz diye baktığımızda tabii bu arada orta sahada Zakaria'nın cezalı olduğunu söyleyelim. Defansta Campos ve e, Henrique'nin e, sakat olduğunu söyleyelim Monaco tarafında ve e, bir de Magassa orta sahada kart cezalısı. Tabii Monaco'da eksikler var. Metz de gollere katkıda bulunabilir. İsteyen düz iki buçuk üst alabilir efendim. Bu mücadelede e, bir otuz beş oranı var. Bu maç böyle bol gollü bir maç olacaktır diye düşünüyorum. iki buçuk üst bir otuz beşten idealden alınabilir ama Monaco'nun ilk yarıdan itibaren saldırdığını e, düşündüğümüzde ilk yarıdan Monaco'nun bir golü de ideal olarak alınabilir. Ev gol ilk yarı sıfır beş üst bir otuz iki. İsteyenler risk almayın, maç geneli ben iki buçuk üst alayım derseniz o da güzel, bir otuz beşten alınabilir. üç bir, üç iki, dört bir gibi bol gollü bir Monaco galibiyeti bekliyorum. Bu anlamda Monaco galibiyetini de bir yirmiden değerlendireceğinizi bir ve iki buçuk üst olarak oran arttırıp bir elli beş orandan değerlendirebilirsiniz efendim. Burada çok fazla konuşacak bir şey yok. Gelelim Aston Villa West Ham mücadelesi. Premier Lig'de çok zevkli geçmesini beklediğim maç. İki tarafta birbirinden çekinmeyecek, oyuna girecek, maça girecek. En son milli aradan önce çok formda ve bol gollü maçlar izletmişlerdi iki takım da bizlere, hatırlıyorsunuz. Dediğim gibi iki takım da birbirinden çekinmeyeceği için tam kadro gibi görünüyorlar. Bence çok zevkli bir on sekiz otuz maçı olacak. Bu anlamda iki takımdan da goller görmek ve beklemek hakkımız diye düşünüyorum. bir kırk orandan karşılıklı gol var değerlendirebiliriz ama bir birde kalacağını düşünmediğim bir maç olduğu için oran yükseltebilmek adına iki buçuk üst ve karşılıklı gol varı da bir altmış orandan önereceğim. Burada da yine iki bir, üç bir, iki iki gibi bol gollü bir maç çıkabilir sevgili dostlar. Bol pozisyon göreceğimiz kesin, iki taraftan da defansif zaafları olduğunu biliyoruz ama önde de çok tehlikeliler. Zevkli bir maç olacak, bol pozisyonlu olacak. İnşallah goller kaçmaz diyelim. <clears throat> Fenerbahçe Hatayspor mücadelesi, maçın beklentisi tabii ki Fenerbahçe'nin üç sıfır, üç bir, dört bir gibi farklı galibiyeti. Ama Hatayspor Fenerbahçe ve Galatasaray'dan sonra tek namağlup takım ama tabii karşılaştığı takımlar da öyle çok iyi takımlar değillerdi. Sadece bir e, önemli olarak ne yapabiliriz? Hani Konya üç bir yendiler, Sivas sıfır sıfıra, Trabzon'a karşı bir geri dönüş yaşamışlardı ama tabii bir Galatasaray Fenerbahçe değil. Baktığımızda Fenerbahçe'de Joshua King şüpheli görünüyor. Çok önemli bir sakatı cezası yok. İşte dedim ya, milli ara dönüşlerinde çok böyle iyi giden takımlar birden değişebiliyor, yavaşlayabiliyor. Tam yenemez demiyorum ama tempo düşebilir. Az golde kalabilir. Maçın beklentisi dedim ya, bol gol, iki buçuk üst Fenerbahçe kendisine bir buçuk üst. İlk yarıdan Fenerbahçe galibiyeti. İlk yarı bir buçuk üst ama Hatayspor'da Volkan Demirel biraz daha bekleyerek, haddini bilerek alan daraltarak oynayacaktır diye düşünüyorum ve milli ara dönüşü olduğunu da düşündüğüm için temponun biraz daha düşebileceğini düşünüyorum. Ben açıkçası Avrupa'da maçlar da var bu haftadan sonra ve Hatayspor'da puan alabilmek adına çok kapalı ve temkinli oynayacaktır diye düşünüyorum. Fenerbahçe galibiyetini dört buçuk altta öneriyorum sevgili dostlar.
iki sıfırda kalabilir mücadele. O yüzden bir ve dört buçuk altı bir elli orandan ideal kuponlara öneriyorum. Risk almak isteyenler bir ve üç buçuk altla iki sıfır beş oran alabilirler. Gollere gidecek olanlara da var üst değil de iki üç gol önerebilirim yüksek oran alabilmek adına. Bunların hepsi iki on orandan iki üç gol alabiliriz. Dediğim gibi Fenerbahçe'den iki sıfır gibi bir galibiyet bekliyorum. Sürpriz bir gol yerse zaten Hatay atarsa yine kapanmaya geçeceği için, ikinci golü aramayacağı için Fenerbahçe bir bire daha sonra iki bire getirebilir. Dediğim gibi bir ve dört buçuk alt ideal. Diğerleri riskli tercih sevgili dostlar, kafanıza yatıyorsa. Ama bana uymayıp normal beklentiye gitmek istiyorsanız üç bir dört bir gibi normal yapıştırabilirsiniz tercihlerinizi buna göre. E, tahmin dünyası izlemiştim. Aynen Deniz kardeşimizin de yine WhatsApp'ta bana canlıdan yardımcı oluyor maç önü kuponlarıyla. Deniz Kurt Tahmin Dünyası YouTube kanalı var. Oradan da mutlaka takip edin. Ara sıra videolar çekip oradan da sizlere e, önerilerde bulunuyor. Sevgili İsmet Erik biliyormuş bak. Deniz Kurt'a da buradan sevgiler, saygılar sevgili dostuma. Evet. Bir sonraki maçımıza geçelim sevgili dostlar. Nerede kaldık? Fenerbahçe maçını söyledik. Bunlar benim düşüncem. Dediğim gibi beklenti yönüne gitmek istiyorsanız onları da söyledim. Samsunspor Başakşehir mücadelesi, tabi burada Başakşehir kamuoyu beklentisi olarak baktığımızda iki sıfır kazanabileceği bir maç gibi görünüyor ama Samsunspor'da da Markus Gisdol diye yine Toto'da anlattım. Alman bir teknik adam geldi. Başakşehir'de bazı şüpheli oyuncular var. Belki oynarlar, belki oynamazlar bilmiyorum ama burada da yeni teknik direktör etkisiyle Samsunspor'un da Başakşehir'i Alman teknik adamın izlediğini düşünüyorum. O da yanlış hatırlamıyorsam dört iki üç bir ile e, sahada yer alıyordu ama yine çıkış yapmak isteyecektir. Samsunspor henüz e, İstanbulspor maçında da anlattığım gibi galibiyeti olmayan takımlardan biri, galip gelir diyemiyorum ama en azından gol atacağını düşünüyorum. O yüzden Başakşehir'in golünden de şüphem yok. Güzel bir karşılıklı gol var maçı gibi olabilir. Sadece karşılıklı gol var alıp çekilebiliriz. bir elli beş orandan ama ana kuponlara değil alternatif kuponlara girebilir sevgili dostlar diyelim. Ve son maçımız da Lyon maçı sevgili dostlar. Lyon'a uzun zamandır bulaşmıyorum ama takip ediyorum. Yani inanılmaz bir düşüş var. Bir ara bir anlat dedim bir maçta yenildikten sonra, işte Paris maçına dört bir yenildikten sonra mı işte tribün lideri e, eline mikrofonu alıp oyuncuları kale arkasına dizip bir konuşma yapmıştı ama ondan sonra da bir türlü Lyon'da düzelme olmadı, olmadı, olmadı. Her yönden zayıflar. Ataklarda, takım karşılamada, kontraya çıkmada, bitiricilikte, dengeli defans yapmakta, hücum, her şeyde bir, bir sorun var Lyon'da bu sene ama işte Le Havre ile sıfır sıfır kaldılar. Brest'te deplasmanda bir sıfır yenildiler. Reims'te deplasmanda yenildiler. Kendi evinde Lorient karşısında bir, bir performans bekledik. Ben bunu WhatsApp grubunda da önerdim herhalde üst olarak. Gol de attılar, yediler ama artık çıkışı bu Clermont gibi kötü bir takım karşısında da yapamıyorsan on yedinci Lyon altı gol atmış daha. on altı gol yemiş. sekizinci haftada Clermont'un bir maçı eksik. O da beş gol atmış, on iki gol yemiş. Clermont iki, Lyon üç puanda. Yani burada da artık reaksiyon gösteremezse diye düşünüyorum. Çıkış maçı olacağını düşünüyorum milli aradan sonra. Teknik direktör de gönderilir herhalde. Her şey olur bu mücadelede. Tabii ki Lyon'un yenerini değil de ben yine çok önde oynayacak, gol arayacak e, Lyon'un golle yiyeceğini düşünüyorum. Bu defansın bir anda düzelmesini beklemiyorum tabii ki. Bu anlamda iki buçuk üst değerlendirilebilir gibi sevgili dostlar. İki tak- takımda da önemli bir eksik yok gibi. Sadece Clermont tarafında defansta bir tane kart cezalısı var. Onun dışında tam kadro görünüyorlar. iki buçuk üstü bir elli beş orandan değerlendireceğim ama iki buçuk üste giderken gol de yiyeceğini düşündüğüm için iki takımın karşılıklı gol var ve iki buçuk üst dersek bir yetmiş beş oran alırız yüksek orandan. Onun dışında vallahi artık Lyon bir galibiyet alsın diye düşünüyorum. Ee, onu da yüksek orandan deneyeceğim. bir ve iki buçuk üst iki otuz orandan veya bir ve karşılıklı gol var iki altmış orandan Lyon'a bu hafta artık o hafta diyeceğim. Yani milli ara dönüşü bu kadar kötü gidişten sonra Clermont gibi hedef takım artık, yani bunu da yen takımı yani. Burada da çıkışa geçemiyorsa dediğim gibi onlar belirler. Ben çok fazla para yatırmıyorum zaten. bir ve iki buçuk üst iki otuz, bir ve karşılıklı gol var iki altmıştan yüksek oranlı e, fantaziler yapabileceğimiz bir maç. Ama dediğim gibi üç bir üç iki gibi bol gollü bir maç beklediğim için hiç tarafa girmeyeyim ben derseniz dört beş gol oynarsanız üç yirmi beş oran alırsınız sevgili dostlar. Dediğim gibi ilk söylediğim en ideal ana kuponlarda bir elli beşten iki buçuk üst değerlendirilebilir veya biraz daha risk alarak üst ve var bir yetmiş beşten bu maç sıfır sıfır ya da bir sıfır biterse ya da Clermont bir sıfır yenerse yapacak bir şey yok. Ben uzun zaman sonra ilk defa bir Lyon'a, Lyon maçına goller olarak bir güvenip gireceğim. Bakalım o reaksiyonu gösterebilecekler mi? Dediğim gibi pazar gününden seçtiğim sekiz tane maç bu kadar. Ve fikirlerime güvenip aynı fikirdeyseniz, katılıyorsanız değerlendirebilirsiniz. Siz de videonun altına güvendiğiniz maçları ya da kuponlarınızı yazarsanız sevinirim. Ben de sizin kuponlarınıza beğendiklerime en azından oynuyorum. Azerbaycan'a, can kardeşlerimize sevgiler, saygılar. C N V R A Z yazmış. İsmet Erik sevgiler, saygılar. O da düşüncelerini yazmış. Kupon şansımız bol olsun sevgili dostlar. Hala hastayım. Çok konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Her şeyden önce sağlık. Ee, çok fazla para yatırmayın. İnşallah maçlarımız sekizde sekiz ya da en kötü sekizde yedi gelir. ikili üçlü kombinlerle kazanırız diyelim. Uygulamamızdan kuponları takip etmeyi unutmayın. WhatsApp için de mail atmayı unutmayın sevgili dostlar. Tam kazanma ayları Ekim, Kasım, Aralık ayları. O yüzden hepiniz e, deneyin en azından bir iki aylık buraları diyelim. Sevgiler, saygılar, kupon şansınız bol olsun efendim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şampiyonlar Ligi'nde hafta içi. Hoşça kalın.
Taraftarsözlük nokta com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız sona erdi.
Evet, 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 evet sevgili bahis severler. Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir T V.